Yennefer.
Arkadaşlar tabii ki Yennefer be.
Çünkü RDR2'nin kadınları güzel değil abi. Şey gözüküyor çünkü.
Abigail.
Sol.
Bu kimdi lan? Mia?
Abi şey araba oyunu vardı ya. Osman mıydı neydi?
Ha, aa, Underground'daki.
Abi Emily tam bir şerefsiz o yüzden sağ.
Emily. Abi Elena ya. Taş Hatun.
Sağ. Jill. Lan Jill.
Jill çok güzel bu arada. Bu ne amına, Jessica kim ya? Lan bu şey değil mi?
Jessica Arnold aynen.
Until Dawn'daki. Bunu bilmiyorum. Jessica diyeyim ya. Sarışın iyidir.
Bence sol. O şey abi Beyond Souls karakteri.
Ay, çok güzel ya.
Sol.
Abi bu kadın çok güzel.
Sol bana gelir.
Onu direkt o.
Sam geldi mi göreceğim abi ben seni.
Aa, Mona Sachs.
Sol.
Abi bu. Max Payne'in karısı. Ya iyi lan. İyi.
Ya.
Elizabeth. Freya çok da güzel değil ya.
Freya çok aynen. Elizabeth.
Çok kötü. Elizabeth iyi ya. Bu şeydeki değil mi? Neydi onun ismi? Bir oyun vardı.
Neydi ya? BioShock muydu neydi?
Ha, BioShock'taki kadın aynen.
Sol. Judy mi?
Abicim. Benim kazananım belli be.
Aa, Rebecca'da mı? Ciri. RDR2 eski şey olduğu için nasıl anlatayım?
Siri.
Lara.
Abi Lara var bir de. Ananı satayım.
Ada.
Ama hayır. Oğlum şu an çok şekillenmeye başladı. Üzgünüm be Dimitrescu. Tabii ki adamım.
Çok da güzel değil. Eli çok çirkin duruyor burada ya.
Eli güzel ya. Ben Eli'yi gerçekten seviyorum.
Ama buradaki fotoğrafa bak güzel de buradaki fotoğrafa bakınca çok çirkin.
Güzel bir kız yani. Ama çok erkek Fatma. Biraz böyle güzel bir olsa, hatun olsa.
O fotoğraf da çok çirkin ama bence fotoğrafta.
Abi Seydi de güzel be.
Sağdaki kötü la.
Aa Panam.
Sol.
Ay.
Bana vallahi bilmiyorum, bana şey gelmiyor.
Panam bu arada evet çok şey.
Cyberpunk.
Çirkin gibi görüyor da şeyi güzel ama gasası iyi ya bro.
Dur. Tankın içinde şey oluyordu bu değil mi? Tamam sol abi sol.
Ama sor baba yani Seydi de bizden biriydi be.
Aa Sam geldi abi.
Yangınlardan kurtardık kızı oğlum.
Sam geldi abi. Until Dawn'dan Sam. Aa yeni nesil versiyonunu görmedin sen. Kuyet var.
Abi yeni nesil diye bir şey yok. Ben görünüşe bakıyorum burada.
Kuyet. E o zaman elini çekmemeliydin. Allah Allah. Sol. Helena. Sarışın.
Bu arada çok Chloe çok güzel değil ya.
Yani sorgulamıyorum.
Abiciğim.
Sağ. Kim o sağdaki?
Bu ne gotik la bu. Ben görsem çarpılırım bunu görsem.
Sol. Ya. Sol.
Abi bu kadın çok güzel be.
Abi Evelyn çok şey ya. Jill.
Ne Evelyn?
Jill. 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 Bu da Detroit'ten solda biri.
Dimitretti fısa kaybetti. Neyse ben kaçar, bay bay. Görüşürüz Yorgan.
Dimitri kime fısa kaybetti ya.
<laughs> Bu şey Mirror Edge'deki kız.
Japon garip duruyor sağ. Lara.
Ama Lara'nın yanına da yani yaklaşamaz usta.
Abi. Triss.
Abicim, Triss'im. Girip seni be. İnşallah 4.
Jade.
oyunda da varsındır be. Ay.
Judy.
Pardon.
Tess şey değil mi lan?
Yok be. Şey işte Last of Us'tan yine.
Neydi ha şey Joel'un birisi. Abi Chloe ya.
Tess bence öyle çok şey değil. Chloe. Detroit'ten o da.
Başlangıçta kız değil mi o çok konuşuyordu.
Ashley, Yennefer, Yennefer. Yamuk lan burnu.
Oğlum Witcher'da girip de o kıza öyle şey yapmazsanız küfür ederler lan. Bak Witcher'ın yorumlarına girin şu an Steam'den Witcher 3'ün. Yorumların hepsi Triss'ci mi Yennefer mı şunu yaptım bunu yaptım mod yükleyip Ciri'ye kaydım falan yorumlar var.
Remote'la mı oluyor?
Bunlar şey mim yani bu. Mim olduğu için öyle. Ben kendim öyle şey yapıyorum diye değil.
Yennefer.
Yapmışımız var ama öyle belli etmeyiz yani. Ben biraz RP yaptım.
Yennefer. Yennefer. Cadı olsa da. Ya sağdaki bana şey geliyor, o kadar iyi gelmiyor da oyun eski ondan.
Abi sen düşük grafik olduğu için öyle diyorsun ya.
Aynen.
Ben zamanında oynadım, güzeldi bu ya. Ama bu kız daha iyi derim şu an.
Sol. Sağ. Yennefer cadı.
Ya Yennefer'ı ben de seviyorum da Triss'ciyim ben ama ya.
Sağ.
Bu kadar da gıcığım, hayır oluyorum ama ya Yennefer'a. Çok yamuk etti bize de.
Cadı değil mi? Böyle bir cadımsı böyle.
Güzellik konusuna bakarsak kömür gibi saçları var ya.
Yennefer.
Çok da güzel durmuyor ya. Benim kendi kişisel zevkim bak.
Yani sana kalmış.
Judy iyidir 2077'deki. Aynen hacı biz de severiz de bence sol be bu.
Judy.
Sol derim.
Ha, Judy. Lara.
Abicim ya.
Sol. Seydi bay bay. Red Dead 2'yi çok sevsem de.
Neydi güzelsin de erkek Fatma'ya bağladık sonlara yakın ya. Ex kasmaya başladı, aranıyor oldu ya.
Harbi bu arada Jill. Ben Jill'ciyim, ondan bir şey diyemem. Ada. Elena. Sol. Lara'nın Judy.
Ananı satayım.
Methodist.
Yapma abi yapma ya.
<laughs>
Ya Cadolos kızla başka biriyle birleştir ya.
Ama bir şey söyleyeceğim ama. Bir şey söyleyeceğim abi. Şu soldaki sanki animasyon gibi duruyor ya. Oyun içi bakarsak fotoğrafına bence sağ. Oyun içindekine Triss'e bak bir de.
Bekle bekle. Abi yayına baksana bir.
Bakıyorum da merak ettim. Triss sanki çok animasyon duruyor ya.
Bak bir bak yayına. Bakıyor musun?
Bakıyorum. Bu oyun hali mi? Vay.
Estetikliği güzelliğine bak. Şunun güzelliğine bak.
Oyun hali mi?
Oyun hali bu. Duygusal bakışlar, baygın bakışlar.
Oyun biraz... Evet, oyun animasyondan daha iyi gözüküyor bu arada.
Bu oyun direkt.
Harbi lan, oyun niye daha güzel gözüküyor?
Şunu aldı ama bu filmdeki. <laughs>
Ay.
Bak direkt Triss. Baba. Triss bu işte.
Ama şu sağdaki çok...
Bak bu ilk oyun, buna bakma da. Bu has işte bak, bu üçüncü oyundaki Triss. Bence Triss abi, bunu alacaksın yani. En güzeli bu. O yüzden tabii ki ben Triss diyeceğim.
Yani. Judy'den başka bir şey ya.
Ya Judy de güzel ama Triss benim için ayrı bir seviye abi.
Ada.
Beta Bonk ya.
Oraya karşı bir şeyim var benim.
Ya sen de çok fesat bakıyorsun be abla.
Çiç.
Dur ya, ben Clary tabii ki.
O soldaki zaten psikopatlıktakiydi ya. Oynamadım mı sen Tilla'nı hatırlamıyorum. Tristçisin sen ama bana ada bak bence.
Ben Ada Wong. Triss'le çok aram olamadı çünkü. Sadece şehirde gördüm onu.
Arkadaşlar. Size ne göstereceğim?
Hmm.
Kaçınız benim YouTube kanalına bakıyor?
Aa, kadın sıralamasını gösterecek.
Dün gece Game Awards.
Bir de kim vardı ya? Bir de Triss mi vardı? Yok be, Triss yoktu bir de.
Ay, arkadaşlar benim YouTube videomu kim izliyor aga?
Triss 2'de değil miydi?
Bak bak.
5 kadın oyun karakteri.
Bak en sevdiğim. Aleykümselam Mertom.
Yennefer. 50. Yani 50. Lara normal. Ada 2. Aa, Triss 1 mi diyordun? Evet, Triss 1 diyormuşsun.
Yani o yüzden şimdi bana gelip de yok Mehmet abi bunu niye seçmedin etmedin demeyin, videoda belliydi zaten. 2 yıl geçti.
Ama dördüncü oyundaki Triss'e bak ya.
Ben Triss'çiyim yani aga, benim yeri ayrı Triss'in.
Triss ne? Triss ne ya?
Bak Lara Croft falan.
Lara. Ne? Clara. Yani.
Triss.
Evelyn mi?
Evelyn kim amına?
Jennifer Evelyn.
Evelyn'i kim koyar biri ya? Bu kim ya?
Bu arada yakından bakınca bence şirin.
Bu abi bildiğin anime kızı gibi ya. Tipe bak ya, bu Japon ya.
O yüzden koymuşlar da olabilir ha. Çünkü normal.
3'e devam ki bu. Triss'e bak, gördün mü?
Abi senin Triss galiba
Top 5 zorlamış baba, aferin size.
50. Yani bir şey diyemiyorum.
Baba ben Triss'çiyim. Kim ne derse desin. Bu benim fikrim. Ben Triss.